Değerli izleyenlerim, yayınıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi her yerden sizlere son dakika gelişmeleri oldu mu kameranın karşısına geçip aktarmaya çalışıyorum. Az önce de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin üçüncü kez bir halka sesleniş konuşması gerçekleştirdi ve koronavirüs yani Kovid-19 salgınıyla mücadele kapsamında çalışanlara yönelik idari izinlerin Mayıs'ın 11'ine kadar uzatıldığını bildirdi. Bu Rusya Devlet Başkanı'nın az önce de söylediğim gibi 3. halka sesleniş konuşması oldu. Daha önce 25 Mart ve 2 Nisan'da da böyle bir televizyondan halka sesleniş konuşması gerçekleştirmişti Rusya Devlet Başkanı. Putin Rusya'daki bölge yetkilileriyle video konferansı yaptığı toplantıda böyle bir açıklama yaptı ve Kovid-19 salgının ilişkin son durumu değerlendirmede bulundu. Ben bazı notlar aldım. Onları buradan size aktarmaya çalışacağım. Aklımda kaldığı kadarıyla özellikle Kovid-19 test sayısının arttığını vurgu yaptı Rusya Devlet Başkanı. Geçen ayın başında günde 2000 test yapılıyorken şimdi ise günde 150 bine yakın test yapıldığının altını çizdi Rusya Devlet Başkanı ve testlerin sayısı ve virüsten korunmak için gerekli tıbbi malzemelerin üretiminin artacağını da ifade etti Rusya Devlet Başkanı. Rusya'daki tüm bölgelerin Kovid-19'a karşı mücadeleye hazır olması gerektiğini vurguladı ve salgına karşı mücadelede başarılı olmak için sağlık sisteminin etkili bir şekilde çalışması gerektiği vurgusunu yaptı. Virüsün bulaşma riski en yüksek seviyeye yaklaştığını ve bunun ölümcül tehdidi herkesi kapsadığını özellikle belirtti Rusya Devlet Başkanı. Çünkü uzun bir zamandır buna inanmayan birçok insan var ve umursamadan hareket ediyor. Tabii bu umursamamaları sadece kendilerini değil başka insanların da hayatını tehlikeye sokuyor. Bununla ilgili sık sık da uyarılar geliyor. Tabii demin de söylediğim gibi henüz ülkede salgının zirve noktasına ulaşmadığını Rusya Devlet Başkanı da belirtti. Bu bağlamda ülkedeki maaşların kesilmemesi kaydıyla idari izinler, çünkü o şekilde ilk belirtildiğinde açıklandığında idari izin haftası olarak belirtilmişti. Bu maaşların kesilmemesi özellikle vurguluyorum. 11 Mayıs'a kadar uzatıldı. Yine Rusya Devlet Başkanı kendisine bir takım önerilerde bulunması ve 5 Mayıs'a kadar hazırlanması talimatında bulundu. Salgın ekonomi ve işletmelere darbe vurduğunu, birçok işletmenin zor durumda kaldığını belirtip hükümet tarafından ekonomi ve vatandaşa yönelik destek paketlerinin en kısa zamanda hazırlanması gerektiğinin altını çizdi Putin bugünkü konuşmasında. Tabii Özellikle vurguladığı bir nokta da vardı ki bu yaptığı, daha doğrusu karantina süreci kapsamında getirilen kısıtlamaların bir anda kaldırılamayacağını da belirtti ve 12 Mayıs'tan sonrası için çeşitli kaldırmakla ilgili kendisine planlar yapılması talimatında bulundu. Dediğim gibi an itibariyle Rusya'da Nisan sonuna kadar uzatılmış olan maaşlardan kesilmemesi şartıyla tatil haftası 11 Mayıs'a kadar uzatıldı. Bu da kısa bir süre önce Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin tarafından duyuruldu. Rusya'daki durumdan ben size biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle son günlerde rakamlarda ciddi bir artış yaşanmaya başladı. Bugün bu Rusya'nın koronavirüsle mücadeleye başladığı tarihten bu yanaki en yüksek rakamlar tespit edildi. Evet, gerçekten bugünkü tespit edilen rakamlar çok çok yüksekti. Son 24 saatte Rusya Koronavirüs Kontrol ve Önleme Merkezi'nin verilerine göre 6411 yeni vaka tespit edildi. Ölen kişi sayısı da 72. Yani bir günde tespit edilen, bu daha önce yapılan açıklamalardaki en yüksek rakamlar olarak tabloda gözümüze çarpıyor. Ve son 24 saatteki tespit edilen bu 6411 vakayla birlikte Rusya'daki toplam vaka sayısı da 100 binleri zorlar noktaya geldi. Şu an itibariyle 93.558'e ulaştı bu rakam ve ölen kişi sayısı da 867'ye çıktı yapılan açıklamalarda. Bu dediğim gibi tamamen resmi açıklamalar. Rakamlar da bu şekilde ve Rusya'daki dağılımına baktığımız zamansa hem vaka sayısında hem de vefat oranında Moskova ilk sırada yer alıyor. Yani bütün vakaların toplamının yarısından fazlası başkent Moskova'da tespit edilmiş durumda. 48.426 vaka ve 479 vefat. Bir de Moskova Oblastı dediğimiz Moskova bölgesini de kattığımız zaman, yani Moskova'nın etrafındaki yerleşim şehirlerini de kattığımız zaman bu rakam daha da yükseliyor. Mesela Moskova Oblast'ında 10.231 vaka ve 74 vefat var. Yani bunları topladığınız zaman Rusya'daki toplam vakaların neredeyse %70'inin üzeri başkent Moskova'da tespit edilmiş durumda ve vefat sayıları da baktığınız zaman burada yaşanmış gözüküyor. Rusya'nın ikinci büyük şehri olan St. Petersburg biraz daha iyice gözüküyor buraya göre. Oradaki vaka sayısı 3436 ve vefat sayısı da 27 olarak gözümüze çarpıyor. Bugüne kadar iyileşen kişi sayısı da artmaya başladı. Özellikle bugün 1110 kişi iyileşerek rakam 8456'ya yükseldi. Bu da iyi bir rakamdı. Fakat Ben sizi bir ay önce götürmek istiyorum. Daha doğrusu 20 gün önce bizim yaptığımız yayınlarda hep şunu söylüyorduk. Rusya için senaryo çok kötümser değil, iyi gidiyor diyorduk ama baktığımız zaman ben şimdi önümde bir tablo açık inceliyorum. Yani bugün 28 Nisan ve 8 Nisan'a gittiğimiz zaman 8 Nisan'da toplam tespit edilen vaka sayısı 8700 iken bugün 93.600'e yükselmiş durumda. Düşünebiliyor musunuz? Resmen böyle bir dikey çıkış söz konusu vaka sayısında ama tablolara baktığımız zaman sevindirici bir husus, bu dikey çıkışa eşlik etmiyor ölüm sayısı, yani ölüm oranları eşlik etmiyor. Bu da Rusya için sevindirici bir durum. Fakat diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman tespit edilen vaka ve ölüm oranları gerçekten çok düşük. Yani Rusya'nın geneline baktığımız zaman 145 milyon nüfusluk bir ülkeden bahsediyoruz. 93 bin vaka ve ölü sayısı binin altında. Bu çok sevindirici bir şey. Umuyoruz ki böyle ilerler. Uzmanların da yaptığı açıklamaya baktığımız zaman zaten bunun en fazla 2 veya 3 kat artabileceği ve ondan sonra düşeceği şeklinde, yani bir İtalya ve İspanya'daki senaryonun Rusya'da yaşanmayacağını söylüyor. Çünkü ilk başta Rusya'da gerçekten resim çok başarılı gözüküyordu ve birden artışa başladı. Ancak az önce de belirttiğim gibi ölü sayısının düşük olması sevindirici bir etken. Bunun dışında ben özellikle Moskova'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim için çok önemli bir yer Moskova. Hem Rusya'nın diğer bölgeleri için bir geçiş noktası hem de bizim Türk vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğunun yaşadığı şehir ve burada iş yapan Türk firmaların hemen hemen hepsinin merkez ofisinin başkent Moskova'da bulunmasından kaynaklı olarak Moskova'daki durum ve gelişmeler bizi çok yakından ilgilendiriyor. Dediğim gibi ben yıllardır burada gazetecilik yapan birisi olarak Moskova'nın önemini herkese anlatmaya çalışıyorum. Rusya deyince akla neden ilk Moskova geliyor? Bunu ifade etmeye çalışıyorum. Çünkü bütün bölgelerin buluşma noktası Moskova. Bak, Sankt Petersburg değil ama Moskova'nın öyle bir özelliği var. Hem Avrupa'ya giden Ruslar Moskova'yı kullanıyorlar, hem başka yerlere gidenler sürekli Moskova'da bir transit geçiş noktası olarak kullanılıyor. Bizim vatandaşlarımızın da büyük bir çoğunluğu burada, merkez ofisleri burada ve buradaki durum bizi çok yakından ilgilendiriyor. Şu anda Moskova'da kısmi sokağa çıkma rejimi uygulanıyor. Yani insanlar sadece evlerinin yakınlarındaki marketlere gidebiliyorlar, eczanelere uğrayabiliyorlar, çöplerini atabiliyorlar. Bunun dışında Hayvanlarını gezdirmek için evlerinden en fazla 100 metre uzağa gidebilme koşuluyla dışarı çıkabiliyorlar. Şayet çalışmak zorunda iseler veya işleri varsa bunu resmi makamlara başvurarak izin kağıdı alarak Moskova sokaklarına çıkabiliyorlar. Bu izin kağıdını da Moskova Belediyesi'nin resmi internet sayfasında online olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Sadece 5 saat öncesinden müracaat etmeniz koşuluyla orada tabi adınız, soyadınızın yanı sıra ne tür bir araçla seyahat edeceğiniz seçimi de söz konusu. Kendi özel aracınızla plakasını veriyorsunuz. Değilse de eğer metro veya bunlardaki üçlü kart dedikleri kartlar varsa onların numarasını belirterek kaydınızı gerçekleştirebiliyor ve öyle dışarı çıkabiliyorsunuz. Eğer elinizde bu sokağa çıkmak için QR kod yok ise, izini belirten bu QR kod yok ise sizi herhangi bir yetkili çevirdiğinde ceza yazabiliyor. Dolayısıyla eğer Moskova'daysanız bunlara dikkat edin. Onun dışında eskiden mesela biz gazetecilere de böyle bir şey söz konusu değildi, izin söz konusu değildi. Biz istediğimiz gibi çıkıp işimizi gerçekleştirebiliyorduk. Ancak kameralar araçları tespit etmeye başladıktan sonra bizim de bu sisteme girerek kayıt yaptırmamız gerekti. Ben de kaydımı yaptırdım. Çünkü zaman zaman ofise gitmek zorunda kalıyorum veya haber çekimine çıkmak zorunda kalıyorum. Böyle bir kaydı ben de gerçekleştirdim. Moskova'dan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Özellikle ileriki günlerdeki gelişmeler belki biraz can sıkıcı olabilir ama bu süreci illaki atlatacağız. Ama dediğim gibi senaryoya bakıldığı zaman Rusya'daki senaryonun İtalya ve İspanya'daki gibi olmayacağı belirtiliyor. Umarız ki de öyle olur. Şu ana kadar Rusya'da yaşayan Türk vatandaşlarımızdan can kaybı olarak sadece bir vatandaşımızı kaybettik koronavirüsten. Umuyoruz ki o son olur. Şu ana kadar elimdeki bilgiler sadece bu kadar gösteriyor. Koronavirüse yakalanmış vatandaşlarımız var ancak evlerinde tedavi oluyorlar. Umarız onlar da bir an önce sağlığına kavuşurlar. Daha doğrusu bütün insanlar şu illetten bir an önce kurtulurlar ve gündemimizden çıkar. Bizleri de evlerimizde hapsolmaktan kurtarır dedikten sonra sizlere bu videoda veda etmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.